Merhaba ÖZGÖK Gaming takipçileri. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte çekiliş anlatacağım. Ve arkadaşlar premium çekiliş bir kişiye açıklanacak. Lütfen katılın bunlara. Yani dediklerimizi yapacaksınız. Yani Facebook sitemize falan böyle katılıyorsunuz. 44 kişi katıldı arkadaşlar. Çok sağ olun. Yani bir benim kanalıma, bir Berke'nin kanalına yani tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Tıklıyorsunuz. O kendisi galiba otomatikman oluyor. Ben çünkü katılamadım ben arkadaşlar. Facebook'um var da şifresi gitti. Onları sonra konuşuruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi Facebook sitemize internet sitesiyle gelecek. Arkadaşlar premium çekilişimiz bir kişiye açıklanacak. 20 gün sonra açıklanır. 20 gün sonra açıklanınca zaten beklerseniz kime çıkıyor açıklanacak. ÖZGÖK Gaming belki kanalında da açıklanacak. Bende de açıklanacak. Arkadaşlar yani bir tane premium hesap. Yani 44 kişiden bir kişiye çıkacak. Bir kişiye. Tıklayınca oluyor arkadaşlar. %70 öyledir. Tıklıyorsun, abone olun. Yani şöyle bir tıklıyor. Arkadaşlar bu premium çekilişte yani kazanan YouTube kanalına açıklanacak. Arkadaşlar çok pardon. Ne oluyor bir kasar arkadaşlar, kafayı yiyor. Arkadaşlar biraz video şey küçülecek. Arkadaşlar ama çok pardon arkadaşlar. Videoyu izle ve beğen. Yani hem bir görüntülenmemiz artıyor hem de yani hem abone hem buna Facebook sitemize tıklıyorsunuz. Hemen katılıyor yani. Arkadaşlar yani ÖZGÖK Gaming Berke kanalına bakın. Benden görmezseniz ÖZGÖK Gaming Berke o kanalına bakın kanala. Kanalda onda da var, bende de var. Kim görmez yani onda da beğenebilirsiniz videolarını arkadaşlar. Zaten kanallarımızın ismi aynı, ÖZGÖK Gaming. Ondan da ÖZGÖK Gaming Berke yazsanız hemen çıkıyor. En üstte ya da bir altında çıkıyor benim. Hep karışık. ÖZGÖK Gaming sitemiz arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz.
Arkadaşlar ÖZGÖK GAMING sitemizi lütfen biraz çoğalsın. Yani çok çoğalsın. Hep böyle katılan. Arkadaşlar premium çekilişimize lütfen katılmayı unutmayınız. Öbür videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.